Bugün bambaşka bir konseptle karşınızdayız.
Şuradan tam şu ucundaki kırmızıyı görmeniz lazım. Şurayı görmeyeceksiniz.
Kulağımda biraz bir sorun oldu. <laughs>
Bak vurdu vallahi.
Lan ne yapıyorsun? Bak bak tipe bak. Sosyogram T V kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bambaşka bir konseptle karşınızdayız. Yola çıktık, şu an gidiyoruz. Bugün ne yapacağız Recep?
Bugün atış yapmaya gidiyoruz.
Bugün atış yapmaya gidiyoruz. Atış yapmayı sevenler eminim aranızda vardır. Gittiğimizde neler olacak ben de ilk defa tecrübe edeceğim. Atış yapacağımız yere geldik. Şu an karşımıza bir, bir şey koyacağız. Ayarladı Recep orayı. Ben de ilk defa tecrübe edeceğim. Bakalım nasıl olacak.
Şöyle.
Bu işin ustası Recep bizim aramızda. <laughs> Anlatacak şimdi Recep, hadi bakalım.
Dipçiğinin tam omzunun şu boşluğu var ya. Tam omzunun boşluğuna yaslaman gerekiyor ki. Ama iyice tuttur. Burada boşluk kalmasın arada şurada. Hı. Tamam mı? Şuradan tam şu ucundaki kırmızıyı görmeniz lazım. Şurayı görmeyeceksiniz. Anladın mı? Tam da hedefin alt tarafına, tam şeyin bidonun altına nişan alacaksınız bak. Tamam mı? Bak gösteriyorum.
Kulağımda biraz bir sorun oldu. <laughs>
Ben bu.
Oğlum bir dahakine sesi haber et bana.
Yanlışlıkla şeyinden düştü biliyor musun?
Vallahi.
Kaçması geldi oğlum.
<laughs>
Tam şeyini götür.
Çekiyorsun değil mi?
Biraz sıkı, sıkı tut ha, çok serbest bırak.
<laughs>
Burada silah yani. Bak vurdu vallahi.
Atışı biraz değiştireceğiz. Trap atışıydı değil mi?
Evet.
Aşağıdan şişeyi atacağız. Bakalım vurabilecek mi? Hadi bakalım. Olmadı mı? İlk denememiz cacık olmuş. Bir daha deneyeceğiz. Hadi bakalım. <laughs> Taylan şimdi bakmaya gitti. Bakalım vurabilmiş miyiz?
Başarılı.
Olmuş mu?
Tabii ki.
Gel gel. <laughs> Bir bakalım. Yakın çekim alalım. Güzel güzel. Evet, duygularını alabilir miyim?
Evet, çok mutluyum vurduğum için.
<laughs> Atışımız bitti. Güzel bir tecrübe oldu benim için de. Bir yandan da insanları çok fazla rahatsız etmek istemedik sesten dolayı. Yani tamam boş alanda ama yine de yakında evler falan vardı. Ne olur ne olmaz, belki hastası olan vardır, belki rahatsız olan vardır. Fazla uzun tutmak istemedik. Atışımız kısa oldu. Yine de zevk aldık yani. Kaç metre olmuştu orası? O şişeyi koyduğumuz yer.
Tahmini elli metre, elli altmış metre.
elli metre. İlk denememde elli metrelik şişeyi vurdum.
Yani ilk atışına göre bence gayet başarılıydı.
<laughs> Teşekkür ederim.
altmış metreden.
<laughs>
Zaten tüfeğin menzili en fazla yüz yüz yirmi metre. Yani elli metre uygun, ideal bir menzil. Onun için gayet başarılı buluyorum.
Allah teşekkür ederim. İlk denememde ben de böyle bir şey yaptım diye mutlu oldum yani.
Hiç be-, hiç beklemiyordum senden böyle bir başarı.
Daha önce elime tüfek almamıştım. <laughs> Ya hadi bakalım eve geçelim o zaman yavaştan.
Hadi geçelim.
Eve geldik yavaştan. Burada küçük bir sürprizim var. Bakın burada kim var. Bakın burada kim var. Gel bakayım, gel gel gel. Gel buraya gel. Gel, nereye kaçıyorsun, gel. <laughs> Nereye kaçıyorsun, nereye nereye gel. Gel oğlum, gel gel gel. Gel. Sevdirmiyorum ki, bak orada bir tane daha var. Lan ne yapıyorsun? Bak bak tipe bak tipe. Tipe bak tipe tipe. Tipe bak tipe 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 tipe. Gel buraya gel, buraya gel, buraya gel. Umarım ışık gözünü almıyordur, özür dilerim. <laughs> Bak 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 tipe bak tipe tipe tipe. Tipe bak tipe tipe tipe. Ulan ne tatlı bir şeysin. Bugün bu kadardı. Gerçekten eğlendik. Dönüş yoluna birazdan çıkacağız. Arabanın içerisinde hani ışık sorunu olduğu için şimdiden kusura bakmayın. Elimden geldiğince güzel bir şey çekmek istiyorum ama elden gelen bu şimdilik. Güzel bir tecrübe oldu bizim için. Hadi bakalım şimdi. Güzel bir tecrübe oldu bizim için. Hadi şimdi yola koyulalım. Atışımız bitti. Çok uzun sürmedi ama elimizden geldiğince biz de güzel bir içerik sizlere sunmak istedik. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.